Herkese yeniden merhaba. Fabrika yayınımızdan sonra bugün de mağazamızdayız sizler için. Havalarda artık biliyorsunuz İstanbul'da, Türkiye'de yavaş yavaş soğumaya başladı. Ben size bütün YouTube çekimlerimizde üretimimizin çeşitliliğinden bahsediyorum. Bugün de sizler için tam bu havalara uygun Angora modellerimizi bir stand oluşturdum. Zaten bu çekimleri biz sıklıkla yapmaktayız. Yerimiz İstanbul Fatih Laleli'de. Adresimiz Mimar Kemalettin Mahallesi, Şairleşme Sokak, No 4 / Taksim B şeklinde. Toptan olarak kadın giyim üst grup üzerine satışımız mevcut. İstanbul içindeyseniz mağazamıza bekleriz belirttiğim adrese. Eğer İstanbul dışındaysanız hiç üzülmeyin. İnternet aracılığıyla da toptan olarak çalışabiliriz sizlerle. WhatsApp'ımız mevcut, Telegram hesabımız mevcut, Instagram hesaplarımız mevcut. Kazee.com.tr, Kazee Official YouTube çekimleri yapıyoruz. Sizler için internet aracılığıyla olabildiğince hizmet veriyoruz. Ben yeni gelen çok şık modellerimizden bir tanesini hemen sizler için de zaten üzerime giydim. İsmim Selen. Yurt içi toptan ve perakende olarak ben ilgileniyorum. Kazee.com.tr sayfasıyla modellerimizi yine Instagram üzerinden görebilirsiniz. Bu modelimizi giymeyi tercih ettim sizler için ki Angora olarak da çok şık nakışlı modellerimiz olduğunu sizlere göstermek istiyorum bugünkü yayınımızda. Kol bölgesi gördüğünüz gibi ürünümüzün nakış detaylı ve ürünlerimizde genellikle bizim olmazsa olmaz kristal taş işlemelerimiz mevcut. Bu modelimiz boğazlı olarak geldi. Kumaş olarak angora, yani kışın sizleri sıcacık tutacaktır ve bu modelimizin renk seçenekleri mevcut. Fabrikamız genellikle modellerimizi renk seçenekli, renk skalalı olarak gönderiyor. Ben sizlere hemen renk seçeneklerimizi göstermek istiyorum. Oldukça şık modellerimiz, mürdüm rengimiz mevcut. Şöyle ben kol detayını sizler için göstereyim. Üretim %100 bize ait. Zaten bu söylememe gerek yok. Bir önce hemen hesabımıza girip YouTube hesabımızdan fabrika yayınımızı izleyebilirsiniz. Sizler için fabrikamızı gezmiştik. Oradaki üretim aşamalarından bahsetmiştik. Üretimde çok kaliteli kumaşlar ve kristal taş işlemeleri kullanıyoruz. Bu kristal taş işlemeleri için 30 dereceden tersten veya elde yıkama öneriyoruz. Ben hemen sizlere şu şekilde ürünlerimizin her birinin içerisinde bulunan kullanım talimatını da göstermek istiyorum. Bu bölümde modellerimizin hem kumaşıyla ilgili hem de nasıl yıkayacağınızla ilgili bilgileri alabilirsiniz. Her modelimiz için içerisinde mevcut o ürünün kumaşıyla ilgili bilgiler. Gri rengimiz mevcut. Angora modellerimiz seri olarak genellikle dörtlü gidiyor. Toptan da 2 small 2 medium şeklinde bir renkten 4 beden oluyor. Serilerimiz genellikle üçlü, small, medium, large veya large x large, 2x large şeklinde. Ancak Angora modellerimiz çoğunlukla dörtlü olarak geliyor. Ben zaten ürünleri sizlere gösterirken serilerini mutlaka söylerim.
Kırmızı rengimiz mevcut. Sizler butiğinizde hangi renge ağırlık veriyorsanız veya hangi tarzda ürünlere ağırlık veriyorsanız hepsini mağazamızda bulabilirsiniz. Yine elit viskon olarak küçük beden, büyük beden, basic, V yaka, yuvarlak yaka, boğazlı hepsi bizde mevcut. Yani bir toptan butikçinin kadın giyim üzerine üst grup olarak aradığı her şeyi mağazamızda rahatlıkla bulabilirsiniz. WhatsApp aracılığıyla çalıştığınız şekli söylerseniz büyük beden Selen Hanım ben butiğimde satıyorum veya elit viskon veya yarasa model satıyorum şeklinde ben sizlere o ürünlerimizin gönderimini WhatsApp aracılığıyla sağlarım. Bugün sizler için angora modellerimizi göstermeyi tercih ediyorum. Hemen ben renk seçenekli olan angoralarımızı göstermişken onlarla devam edip daha sonra sizler için dijital baskılı gruplarımızı anlatmak istiyorum. Göstereceğim bir diğer ürün simli, yine boğazlı, kendiliğinden simli ve ön bölgesi örgü detaylı bir modelimiz. Bu modelimiz beden olarak mesela small, medium, large geldi. Farklı olarak üçlü geldi. Seride bir renkten 3 tane var bu modelimizde. Renkleri yine mevcut. Lacivert. Olmazsa olmaz tabii ki her modelimiz için siyah. Biz Instagram sayfamızda sizler için bütün ürünleri üzerimizde giyiyoruz. Detaylı bir şekilde yüklüyoruz. Sayfamızda yana kaydırarak ürünlerimizi inceleyebilirsiniz. Bedenlerini altta yazıyoruz. Üzerimdeyken yine anlatım yapıyorum. Tabii ki sizler için yeterli olmazsa bana ayrıyeten sorabilirsiniz. 0546 517 04 11 numarasından benimle iletişime geçebilirsiniz. Beyaz renginde ürünümüzün örgü detaylarını daha net bir şekilde görebilirsiniz. Yukarıdan aşağı gördüğünüz gibi. Çeşitlilik anlamında oldukça fazla modelimiz mevcut. Hatta bugün yine Angora modellerimizden bir tanesi geldi. Ben de hemen sizlere standa koymak istedim. Daha ürünümüzün fotoğrafını bile çekmedim. Hiçbir müşterimiz bile görmemişken ilk olarak bizi YouTube'dan takip eden müşterilerimiz görsün bu güzel modelimizi diyorum. Ön bölgesi sade, kol bölgesi çok şık geldi bu modelimizin. Şöyle hemen ben size detaylıca göstermek istiyorum modelimizi. Gördüğünüz gibi kol bölgesinde çiçek işlemeleri mevcut, nakışlı, dantel detaylı ve yine kristal taş işlemeli bir modelimiz. Her iki kol bölgesi için de aynı detayları görebilirsiniz bu modelimizde. Beden olarak small medium geldi bu ürünümüz. Hemen renklerini göstereceğim sizlere. Nefti yeşilimiz mevcut. Şöyle kolunu nefti de daha net bir şekilde görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Ürünlerimizin her biri mutlaka çarpıcı bir detayı mevcut oluyor. Ya kristal taş işlemesi, ya nakış detayı, ya tül detayı. Her bir ürünümüzde mevcut. Ama sizler mağazanızda daha çok sade modeller satmayı tercih ediyorsanız eğer bu gösterdiğim angoraların hiçbir şeysiz tamamen düz olanları mevcut. Boğazlı ve kayık yaka şeklinde yine Instagram sayfamızdan onları da görebilirsiniz.
Şöyle farklı bir rengini göstereyim sizlere. Ve fabrikamızın önem verdiği hususlardan bir tanesi ürünümüzün kendi rengine uygun kristal taş işlemeleri kullanmak. Bu kristal taş işlemeleri çok kaliteli. Zaten sizlere bahsettim. Kumaşlarımız da aynı şekilde. Eğer yıkama talimatına uyarsanız herhangi bir tiftiklenme veya herhangi bir sorun yaşamayacaksınızdır. Ürünlerimizi 30 derece tersten veya elde yıkama öneriyoruz. Hemen şöyle ben size aynı renkte taşlar derken lacivert rengimizde bu örneğimizi göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi kol bölgesindeki detayların üzeri yine ürünün kendi rengine uygun kristal taşlarla işlenmiş. Bir diğer rengimiz mürdüm olarak geçiyor. Pudra pembesi. Renk çeşitliliğimiz oldukça fazla, model çeşitliliğimiz oldukça fazla. Sizlere toptan olarak hizmet vermekten mutluluk duyuyoruz. Firmamız zaten köklü bir firma, üreticiyiz de aynı zamanda. İstanbul dışındaysanız hiç endişe etmeyin. Kargo aracılığıyla bulunduğunuz şehre veya ülkeye mutlaka gönderim sağlarız. İstanbul'da olmanıza gerek yok. Selen Hanım siz İstanbul'dasınız, niye başka bir yerde şubeniz yok şeklinde hiç üzülmeyin. Zaten benimle internet üzerinden, WhatsApp üzerinden veya hangi uygulamayı kullanıyorsanız onun üzerinden sizlere yardımcı olurum. Angora modellerimiz demişken bu modellere de değinmek istediğim için sizler için standımıza koydum. Bu modellerimiz de daha yeni geldi. Dün geldi bu modelimiz. Ben hepsinin çekimlerini sağladım. Dijital desenli grubumuz nasıl oluyor? Şu şekilde oluyor. Tek renk oluyor. Üzerindeki desen değişmekte. Bu modellerimiz V yaka, yuvarlak yaka, boğazlı ve dik yaka şeklinde yine çeşitliliği mevcut. Ve arkaları da yine aynı şekilde ürünümüzün ön bölgesi gibi dijital baskılı. Bu dijital modellerimizin hepsi seri olarak dörtlü, 2 small, 2 medium şeklinde aynı desenden. Yine yakından bu modellerimizin üzerindeki kristal taş işlemelerini de görebilirsiniz. Bir diğerine geçmek istiyorum. Gördüğünüz gibi modellerimiz sanki bir resim gibi. Üzerindeki desenler çok şık, ışıl ışıl. Bu da üzerinde tavus kuşu olan bir modelimiz. Renk anlamında çok yoğun mavi, yeşil, sarı renkleri ve yine ürünün kendi rengine uyumlu kristal taş işlemelerini görebilirsiniz modelimiz için. Yine V yakalı olarak geldi. Arkasında göstermek istiyorum sizlere. Bir diğer modelimize geçiyorum. Şimdi de çeşitliliğimizi görebilmeniz adına bakın kayık yaka olarak geldi. Üzerinde bir kadın deseni ve alta doğru da zebra detaylarını yine görebilirsiniz. Tabii ki kristal taşlarımız da her zamanki gibi ürünümüzde mevcut. Yine bilek bölgesinde aynı uyumlu zebra detayları hakim. Arka bölgesi için de yine aynı şekilde baskılı. Bu modellerimiz çok şık. Çeşit çeşit butiğinize yer verebilirsiniz bu modellerimize. Hayvan figürlü, çiçek işlemeli veya leoparlı. Bu da hayvan figürlü olanlardan bir tanesi. Lacivert tonun üzerinde kelebek işlemeleri mevcut. Yine ön bölgesi için kristal taş işlemelerimiz mevcut. Bu modellerimizin kristal taş işlemeleri ön bölgesinde hakim. Arkası aynı baskılı, sadece arka bölgesinde taşlar mevcut değil bu modellerimizde.
Bir diğerini göstermek istiyorum. Yine çok güzel. Bu da zebra deseniyle leopar deseninin karışımı gibi. Zaten Instagram sayfamızda hepsini üzerimizde giyilmiş halleriyle de yine görebilirsiniz. Ön bölgesi için yine kristal taşlı. Arkası da yine aynı şekilde baskılı. Mağazamızı ziyarete gelmenizi de isteriz. Laleli'de yerimiz. Hatta sizler için çok yakın bir zamanda mağazamızı genişlettik. Ziyaret ederseniz bizleri mutlu edersiniz. Eğer edemezseniz de biz bulunduğunuz şehre mağazamızı getirmekten mutluluk duyarız. Bu da yine çok şık modellerimizden bir tanesi. Kristal taşlar işlenmiş siyah ve gold olarak. Ürünün kendi ana rengine uygun genellikle kristal taş işlemeleri kullanıyor fabrikamız. Bir diğeri gördüğünüz gibi zebra, leopar, hayvan figürlü çiçek işlemelerinin yanı sıra şu şekilde bina desenli modellerimiz de mevcut. Ekru'dan maviye gidiyor. Bina işlemeleri şöyle kol bölgesinde insan figürlerini yine görebilirsiniz. Size hangi desen uyuyorsa, hangi modeli tercih etmek istiyorsanız çeşitliliğimiz oldukça yoğun ve yine kristal taşlarla işlenmiş bir şekilde. Arka bölgesi de aynı şekilde dijital baskılı bu modelimizin.
Вот смотрите, красный, темно-синий, серый, пудра.
Evet, bugün sizler için oluşturduğum standı gösterdim. Çeşitliliğimizden bahsettim. Angora modellerimiz bunlardan ibaret değil sadece. Yine çeşitliliğimiz mevcut. Ben bugün sizlere en yeni gelenleri hem dijital desenli olarak hem renk seçenekli olarak göstermeyi tercih ettim. Tabii ki bu ve daha fazlası için bizlerle WhatsApp üzerinden iletişime geçmeniz gerekli veya Instagram hesaplarımızı inceleyebilirsiniz. Kazee Official, Kazee Wholesale şeklinde toptan üst grup olarak çalışmaktayız. Siparişlerinizi kargolayıp içlerine ufak hediyelerimizi koyuyoruz ve arkada gördüğünüz gibi sizlere sonrasında paketledikten sonra ürünleri bulunduğunuz şehre veya ülkelerinize gönderiyoruz. Başka bir YouTube çekiminde yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.